Bugün aksiyon kameralarından bahsedeceğim. Neyinden bahsetmek istiyorum? GoPro var. Insta üç yüz altmış var. Bu üç yüz altmış aksiyon kamerası olarak geçmiyor. Yarı aksiyon kamerası gibi bir şey. Daha çok üç yüz altmış görüntü almayı sağlıyor. D J I var. Sonrasında başka aklıma gelen bu kadar şu an. Üç marka üzerinden yürüyelim. Xiaomi'nin de aksiyon kameraları vardı ama o kadar iyi kaliteli yapmıyorlar. Çünkü model devam ettirmediler. Neyse, bizim konumuz şu. Hangisini almalıyım? Veya aldınız, nasıl sıkıntılar var? Öncelikle şunu söyleyeyim. YouTube'da rengarenk, şölen, böyle değişik değişik mükemmel görüntüleri olan kameralar görüyorsunuz. Alıyorsunuz, bu görüntü kalitesini alamıyorsunuz. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir sürü edit yapıyorlar, bir şeyler oluyorlar. Aynı markanın aynı modelini alsanız bile sizin kameranız biraz daha kötü, daha iyi çıkabiliyor. Marka model farkı. Sonrasında diyorsunuz ki bu görüntü değil, böyle değil. Cep telefonu da bile böyle. on tane telefon alıyorsunuz. Bunların onunun ekran görüntüsü aynı netlikte olmayabiliyor. Hep hafif birisi sarı gösterebiliyor. Hafif birisi bembeyaz gösteriyor ekranı. Yani ufak tefek farklılıklar oluyor. Baktınız mükemmel, çok iyi deyip işte otuz kırk milyar kaç paraysa o kamera, ben bunu alacağım deyip hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Garanti de hiçbir şekilde bunu telafi etmez. Öyle çok ciddi sorun olmadığı sürece. E çünkü ufak tefek üretim sürecinde farklılıklar illaki olacaktır. Tanıtılan kameralar YouTube'da gördüğünüz en iyilerinden biri çıkıyor genelde. Çünkü sponsorlu oluyor, reklam oluyor, görüntüde oynama oluyor, bir şeyler bir şeyler. Bu şekilde aksiyon kamerası alabilirsiniz kendinize uygun. Geniş açılımı istiyorsunuz, dar açılımı istiyorsunuz. Size uygun olan aksiyon kamerasını alabilirsiniz. YouTube'a atıyorum, görüntü çok fazla bozuluyor diyorsanız bu aslında çok fazla kamerayla alakalı değil. Full H D yüklerseniz, görüntüyü Full H D çekseniz bile görüntü sıkıştırıyor. Sıkıştırınca da aşırı bozulma meydana geliyor. Ama dört K yüklediğiniz zaman bu görüntüyü çok fazla sıkıştırmıyor. Hatta <laughs> kendi dosyası üstüne bir yüz iki yüz megabayt daha koyup görüntüyü net halde yüklemesini sağlıyor YouTube. Böyle bir durum var.
Şimdi durum böyle olunca siz sanıyorsunuz ki elinizde dört K bir kamera var. Ben görüntü atıyorum, çok kötü. YouTube'a bir marka model bakıyorsunuz. Acayip güzel ya, bu ne böyle? Mükemmel bir görüntü deyip gidip alıyorsunuz. Onda da aynı hayal kırıklığını yaşıyorsunuz. Bunun sebebi görüntü kalitesi değildir. dört K bir kameranız varsa kameranızın görüntüsü telefonda iyi gözüküyor, YouTube'da kötü gözüküyorsa bunun sebebi tamamıyla Full H D atmanız veya dört K indirdiğini zannedip orada yazıyor bazı uygulamada dört K indirildi. Aslında bin seksene sıkıştırıyor uygulama. Sonrasında sıkıştırma olunca YouTube'a atınca görüntü aşırı bir bozulma gösteriyor. Nasıl ya, mobil uygulamadan direkt indiriyorum zaten. Öyle değil işte. Uygulama telefon hafızasını çok tutmasın diye sıkıştırma yaparak indirme yapıyor. E, sıkıştırma yaptığınız zaman ne oluyor? YouTube'a da siz dört K attığınızı zannediyorsunuz ama dört K atmıyorsunuz. Görüntü bulanık oluyor. Şimdi nasıl ya? Adam dört K atmış ama ben YouTube'dan üç yüz altmış piksel izliyorum. Bir onun kamerasına bakıyorum, bir benim kamera. Benim kamera çamur gibi gösteriyor. Buradaki handikap da bu beyler. dört K yüklediğiniz zaman görüntüyü üç yüz altmışta bile daha keskin görüntüler veriyor. Görüntüyü daha fazla sıkıştırmıyor çünkü. Net ve güzel bir görüntü alıyorsunuz. Siz görüntüyü Full H D'de attığınız zaman YouTube bu görüntüyü sıkıştıra sıkıştıra mahvediyor. üç yüz altmışta çamur gibi görüntü alıyorsunuz. Ya bu kameralar çok canlı. dört K çok yüksek yazma hızları olan kameralar. yüz otuz yüz yirmi megabit neyse artık. E siz bunu sıkıştırıyorsunuz, vurup kafasına, sıkıştırıyorsunuz, vurup kafasına. E ne oluyor? O zaman sıkıntı oluyor işte böyle. Benim kameram neden kötü? Kötü kamera yok denecek kadar azdır dört K'da. O yüzden kendi uygulamasından indirmeyin. Bilgisayar kullanın görüntüyü şey yapmayı. Ha, tabii şuna dikkat edebilirsiniz. Bazı kamera, kameranın görüntüsü çok sallanıyor. Bazı iki kameralar az sallanıyor. Bu az sallanma, çok sallanma muhabbeti kameradan değişiklik gösterebiliyor. O da belli bir oranda diyelim. Anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız ve düşünceleriniz için yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın.